Evet değerli kardeşlerim, Allah-u Teala kitabı Kur'an-ı Kerim'de bizlere kıssalardan bahsediyor. Bazı yaşanmış olaylardan bahsediyor ki bunlardan bizler ne alalım? İbret alalım. Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde de neler var? Bizlere verilen, anlatılan kıssalar var. Allah-u Teala Yahudilerden çokça bahsediyor kitabı Kur'an-ı Kerim'de. Niye bahsediyor? Sadece bize bir tarihsel bilgi vermek için mi? Yani tarih kitabı okur gibi işte eskiden Sümerler taşlara şöyle yazı yazıyormuş. Falanca Bizans şöyle yapıyormuş. Tarihsel bir bilgi mi? Yoksa bunları okuyalım, onların düştükleri hataya biz de ne yapmayalım? Düşmeyelim, ibretler alalım diye mi? Allah-u Teala'nın verdiği örneklerden bir tanesi de deniz kenarında yaşayan Yahudiler. Adamlar sahil köyünde, sahil kentinde yaşıyorlar. Allah Teala diyor ki: وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ. Yahudilerin bir topluluğu deniz kenarında yaşıyor. Allah Teala Peygamberimize diyor ki, sen diyor Yahudilere bizim sana vahyettiğimiz, haber verdiğimiz o geçmişte yaşamış Yahudilerden sor. O hani bir deniz kenarı, deniz köyü olan kentte yaşayan Yahudiler vardı. Burada da ne var? Allah Resulü'nün gaybten konuştuğu, kendi kalbinden, kendi nefsinden konuşmadığı. Allah Resulü öyle tarihi bilgiler veriyor ki Kur'an-ı Kerim'de bizlere ya da hadislerinde. Peygamberimizin o olayları bilmesi mümkün değil. Ancak neyle bilebilir bir insan? Vahiy ile bilebilir. Yani Peygamberimizin peygamberliğinin delilleri pek çok. Bunlardan bir tanesi de bu. Peygamberimizin görmediği, okumadığı, yaşadığı coğrafyada insanların bilmeyeceği bilgileri ne yapması Allah Resulü'nün? Haber vermesi. Yani okuma yazma bilmemiş, Mekke'de yaşamış bir kişinin yani bunlardan haberinin olması mümkün değil. Vahiy ona haber vermemiş olsa. Diyor ki onlar ki اِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ اِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ. Bu Yahudilere bir imtihan geliyor. O da deniz kenarındalar. Deniz kenarında olan insanlar nasıl yaşar? Neyle geçinirler? Neyle yaşarlar? Deniz ürünleriyle. Hele hele geçmiş dönemlerde. Şimdi bakmayın, köylerde bile bizim memleketimizde marketler var değil mi arkadaşlar? İnsanlar bunun bile nimetinin farkında değil. En ücra köylere gidiyorsunuz. Market zincirleri oraya marketi açmış. Konserve barbunya istiyorsun var. Balık istiyorsun var. Her şey var. Ayağımıza kadar gelmiş. Birçok insan hala nankörlük içinde. Yani şu nimetin farkında olmayan pek çok insan var.
Halbuki le in şekertum le ezidennekum. Şükrederseniz arttırırım diyor Allah Teala. Nankörlük yapanlara Allah Teala bela veriyor, musibet veriyor. Bunlardan birisi de Yahudiler. Allah Teala bunlara bir imtihan gönderiyor. Onların cumartesi günleri balık tutmaları onlara yasaklanıyor Yahudilere. Balık tutmayacağınız, çalışmayacaksınız. Kenara çekilin. İbadete vaktinizi ayırın. Dünyayla pek meşgul olmayın. Şimdi insan, e, seleften birisinin çok güzel sözü var. Şeytanın diyor kendisi nereden, nereden geldiğini ne yapması lazım? Bilmesi lazım. Şeytan beni nereden yakalıyor sürekli? Aynı şekilde insan imtihanların nereden geldiğini de ne yapması lazım? Teyakkuz halinde olması lazım. Senin imtihanın neyle oluyor? Şimdi Yahudiler dünyayı seviyorlar. Allah'ın emirlerine bahaneler bulmaya çalışıyorlar. Hani derler ya, minareye kılıf uydurmak. Allah Teala onlara domuzun yağını, şaham, böyle yağını satmayı yasaklıyor. Yahudiler ne yapıyorlar? Onu eritip sıvısını satıyorlar. O yasak, bu değil ki. Allah Teala diyor ki cumartesi günleri balık tutmayacaksınız. Bugün de birçok Müslüman Allah'ın birçok emrine ne yapıyor? Kendince çözümler bulmaya çalışıyor. Haramları işlemeye çalışıyor. Biz diyor öyle yapmadık diyor mesela. Adam alışveriş hukuku var mesela. Borç verecek ama borç değil o, faizli para verecek yani. Faiz almaya da korkuyor. Bu diyor faiz olmaz. O zaman diyor ben diyor sana şu mikrofonu vereyim. Sezgin abi paraya mı ihtiyacım var? Ne kadar? on bin lira. Abi diyor sana şimdi para versek on bin verip on bin alsak para ne olacak enflasyonda? Eriyecek gidecek. Sana mikrofonu vereyim. Diyorsun ki sen Allah Allah mikrofonla ne ihtiyacın var? Abi diyor al bu mikrofonu. Bir sene sonra bana, bana parasını ver. Seni borçlandırıyorum. Mikrofon senin. Bir sene sonra bana ne vereceksin? on bin lira ödeyeceksin. Al mikrofonu. Hocam ben ne yapacağım mikrofonu? Ya al mikrofonu sen dur. Ya hocam benim para ihtiyacım var. Sabret. Al şu mikrofonu. on bin lira bana bir sene sonra ödeyeceksin. Abi bu mikrofonu ben senden ne yapıyorum şimdi? Satın alıyorum. Ne kadara? dokuz bin liraya. Buyur abi. Al dokuz bin lirayı. Ver bana mikrofonu. Senin bana ne kadar borcun var? on bin lira borcun oldu. dokuz verdim. Aslında ne alıyorum ondan? on alıyorum. İşte bu alışverişin fıkıhtaki ismi, literatürü bey'ul ine. Neye bir tahayyül, neyi düşürmek var?
Faizi güya ne yaptık biz? Ticaret yöntemiyle çözdük, kendimizce çözdük. Bugün birçok Müslüman da ne yapıyor? Birçok problemini böyle çözmeye çalışıyor. Zannediyor ki iş çözüldü, iş halloldu. Anladık mı sureti? Caiz olmayan bir suret. Hile var. Şimdi Yahudilere de kıssayı anlayınca göreceksiniz o kıssadan nasıl dersler çıkarmamız gerektiğini. Allah Teala İz te'tihim hitanuhum yevme sebtihim. Cumartesi günü balık tutmaları yasak. Adamlara cumartesi günü balık geliyor denizde. Hatta nasıl geliyor balık? Şurra'an. Balıklar kafalarını çıkartıyorlar. Hani balıklar sanki tutulmayacaklarını, yakalamayacaklarını biliyorlar ya, onlar da böyle kendilerini gösteriyorlar. Yani denizin üstüne çıkıyor balıklar. Gözüküyorlar yani. Ama imtihan ya, ne olmayacak? Balık yakalanmayacak, yasaklandı. Allah Teala arkadaşlar kullarını böyle imtihan eder. La yus'elu amma yef'al. Allah Teala yaptıklarından ne olmaz? Sorgu suali çekilmez. Bugün birçok Müslümanda bu hastalık var. Niye diyor? Çünkü Allah Resulü bunu yasaklamış. Din bunu yasaklamış. Ya niye yasak olsun ki diyor. Adam kendini beğenmiş. Sorgulamaya çalışıyor. Beğenmiyor. Mantık arıyor. Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdiği zaman Allah Teala ne buyuruyor? Hiçbir mümin erkek ve mümin kadın için ne yoktur? Seçme yoktur orada. Ben böyle düşünmüyorum, ben bunu tercih ediyorum, yok. Adamlara iste'tihim hitanum yevme sebtihim şurra'an. Balıklar suyun üstünde vuruyor, çıkıyor. Ve yevme la yesbitûne la te'tihim. Ama cumartesi günü balık tutmalarına izin varken cuma günü, cuma günü ve pazar günleri, haftanın diğer günleri balık yok. Balık ne zaman var? Cumartesi günü var. O da yasak arkadaşlar. Allah-u Teala imtihan edecek. Onun için bak bu örnek çok önemli bir örnek. Hayatınıza yani bunu düstur edinin. Allah'ın haram kıldığı, imtihan ettiği şeylere yaklaşmayın. Adam diyor ki ya hocam diyor işte sigara satmak yasak, tamam haram. Diyor dükkana diyor sigarayı koyunca işler artıyor. Çıkarıyoruz diyor işler azalıyor. E, imtihan oldun diyorsun. Sabret, sebat et, yardım gelecek. Tez canlı olma. Yahudiler de كَذَٰلِكَ نَبْلُوهُمْ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Allah Teala diyor ki biz işte bunları böyle fasıklıklarından dolayı hep böyle Allah'ın emirlerinden çıkmaya olan eylemlerinden dolayı ne yapıyoruz? İmtihan ediyoruz. Ey insan, eğer şerre, günaha meylin varsa bil ki imtihan gelecek sana.
Kalbinde meyil var. Cuma günü dükkan açalım mı açmayalım mı? Cuma günü bir sürü iş gelecektir. Cuma günü bir sürü müşteri gelecektir. Telefonların susmayacaktır o saatte. İmtihan. Allah Teala diyor ki işte كَذَٰلِكَ نَبْلُوهُمْ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Böyle imtihan gelir. Fasıklık yapana Allah Teala ne yapıyor? İmtihanı gönderiyor. Çok açık ve net bir imtihan arkadaşlar. Ve iz kâlet ummetun minhum lime ta'izûne kavmen Allahu muhlikuhum. Tabi o topluluk üçe ayrılıyor. Birisi az sonra gelecek, hileler yapıyorlar. Nedir o hile? Bakıyorlar ki balıklar cumartesi günü geliyor. O gün de balık tutmak yasak. Cuma gününden ağlarını atıyorlar. Kazıkları çakıyorlar. Cuma günü oraya işte koyuyorlar o şeyleri. Cumartesi günü balık geliyor. İçine giriyor. Pazar günü bunlar ne yapıyorlar? Balıkları ağdan topluyorlar. Şimdi sorsan onlara ne yapmadılar? Cumartesi günü avlanmadılar. Cumartesi günü balık tutmadılar. Deminki verdiğimiz örneklere benziyor mu? Benziyor değil mi? Faiz verdik mi? Vermedik. Mikrofon sattık. Adamın mikrofona ihtiyacı yok. Adamın paraya ihtiyacı var. Ama nasıl çözdük? Bir şekilde çözdük. Tabii onlar da e, ne yapıyorlar? Böyle kendilerince bir tuzak, böyle bir çıkış yolu buluyorlar. İçlerinden bir grup bunlara nasihat ediyor. Emri bil maruf. Ne yapıyorsunuz diyor. Yaptığınız caiz değil. Bir grup da diyor ki اِذْ قَالَتْ وَاِذْ قَالَتْ اُمَّةٌ مِنْهُمْ لِمَ تَعِذُونَ قَوْمًا اللّٰهُ مُهْلِكُهُمْ. Diğerleri diyor ki ya niye siz bunlarla uğraşıyorsunuz ki? Niye? Yap, yapan yapsın. Herkes kendi kendinden sorumlu. Her koyun kendi bacağından asılır var ya. Halbuki öyle değil. Yani emri bil maruf. İnsanlar ne yapacak? Hakkı emredecek. Yasakları da ne yapacak? Nehyedecek. Yani bugün öyle bir hale geldi ki adam çocuğuna namaz kıl demiyor. Değil mi? Bu helak arkadaşlar. Yani topluma helak inerse bundan iner. Toplumda bereketsizlik olursa bundan olur. Bunlar da diyor ki Allah'ın helak edeceği, helak ettiği bir topluluğu niye uyarıyorsunuz ki?
Yani niye uyarıyorsunuz? Bırakın kendi hallerine. Ne işiniz var? Ev muazzibuhum azaben şedide. Allah Teala'nın şiddetle azap edeceği toplumu niye uyarıyorsunuz? Uyaranlar da diyor ki قَالُوا مَعْذِرَةً اِلَى رَبِّكُمْ. Niye uyarıyoruz? En azından bizim Rabbimiz katında neyimiz olsun? Mazeretimiz olsun. Ya Rabbi biz uyardık. Müslüman adam ne yapacak? Hikmetle tabi. Gördüğü yanlışa uyaracak. Allah Resulüne sorulunca içimizde salih insanlar varken de hep birlikte helak olur muyuz? Allah Resulü evet, habes, pislik, günahlar çoğaldığı, çoğalırsa yani artık kimse ne yapmıyor? Günaha dur demiyor. Yani kadın kapanmış, kapalı, kızı göbeği orası burası açık geziyor çok rahat bir şekilde. Çocuklar namaza kalkmıyor. Babasının yanında sigara içiyor, içki içiyor vesaire vesaire. Gidiyor, iddia oynuyor, kumar oynuyor. Baba biliyor bunların haram olduğunu, uyarmıyor. O zaman bereket bütün aileden kalkar gider. O zaman bereket bütün toplumdan kalkar gider. وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. Diyor ki bunlar, umulur ki takva sahibi olurlar. Biz uyaralım diyorlar yani. Bizler de böyleyiz arkadaşlar. Toplumda ıslah edici olmamız lazım. Güzel dille insanları ne yapacağız? Uyaracağız. Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi. Sizlerden kim bir münker görüyorsa onu ne yapsın? Eliyle değiştirsin. Kendi gücünün olduğu yerde. Evdesin evde. İş yerindesin, patronsun. İş yerinde elinle değiştir. Ama başkasının evinde elinle, başkasının iş yerinde elinle değil. Neyle? Dilinle. İkinci kademe. Yapamazsan elinle. Neyle yap? Dilinle. Kardeş bu yaptığın doğru değil. Adamın evine ziyarete gidiyorsun. Televizyon açmış. Film seyrediyor. Sen adamı akraba ziyaretinde bulunmuşsun. Orada sahneler uygun değil. Sen de ne yapıyorsun? Uyarmıyorsun. Olmaz. Ey amcaoğlu, ey halaoğlu. Ya görmüyor musun? Burada haram işleniyor. Allah'tan korkmak lazım gibi dille ne yapacağız? Uyaracağız. Üçüncüsü de değerli kardeşlerim, bunu da yapamıyorsan, dilinle de söyleyecek bir durum yoksa ne yapmak? Kalpten buğz etmek. Kalpten sıkılmak. Bu da imanın en zayıf olanı. Emri bil maruf önemli bir müessese arkadaşlar. Ama tabii emri bil maruf da zor bir amel. Hasan Basri diyor ki emri bil maruf bize diyor dost bırakmadı. Emri bil maruf bize ne yapmadı? Dost. Ya şimdi Falanca ile beraber olsak dur sigara içmeyin, dur şarkı açmayın, dur şunu yapmayın, bunu yapmayın diyecek. En iyisi biz takılalım diyecek arkadaşlarınız, dostlarınız. Evet. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ اَنْجَيْنَا الَّذ۪ينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ. Onlara bizim öğütlediğimiz, Allah Teala diyor ki yasakladığımız şeyleri, öğütlerimizi unutunca onlar hala devam edince insanoğlu böyledir. Kendini dev aynasında görür. Kainatta, evrende senin karıncayı gördüğünden sen daha küçüksün. Ama sen kendini nerede görüyorsun insanoğlu olarak? Yaptım, ettim, yaparım, ederim vesaire vesaire. Geçen gördünüz işte Titanic gemisini nasıl Allah-u Teala batırdı. Yapanlar diyordu ki bu batmaz. O battı. Onu gezmeye gidenleri de batırdı Allah-u Teala. Adamlar çıkamadı. Gitti kaldı orada. Demek ki insanoğlunun para kazanması, bir güç sahibi olması demesi mutlak otoriteye, mutlak güce sahip olduğunu göstermiyor. Denizler senin hakimiyetinde değil. Gökler senin hakimiyetinde değil. Allah-u Teala diyor ki onlar unutunca enceynellezîne yenhevne anis-sû. Bu kötülükten ve kötülüklerden alıkoyanları kurtardık. Ve ahaznellezîne zalemû bi'azâbin be'îs. Bu zalimleri, haddi aşanları Allah-u Teala zalimlikle vasfediyor. Ne yaptık? Onları şiddetli bir azapla yakaladık. Sebep? Bimâ kânû yefsukûn. Fasıklıkları. Allah'a itaatten ne yapmaları? Sapmaları, çıkmaları, isyan etmeleri. Demek ki başa gelen belalar, başa gelen belalar, değerli kardeşlerim, insanların haddi aşmalarından geliyor. Şimdi bakmayın siz, birçok insan deprem oluyor. Allah-u Teala bizleri, ülkemizi, milletimizi korusun. Bütün Müslüman alemini korusun. Çıkmış birileri diyor ki ya işte depremler günahlardan oldu diyenler var, şu var, bu var. Jeoloji ilmi var. O var, bu var, ne alakası var gibi ileri geri laf edenler var. Şeyhülislam İbn Teymiyye rahimehullah çok güzel bir şey söylüyor. Diyor ki depremin bir niye olduğunun hikmeti var Allah tarafından. Bir de sebepleri var. Depremi hazırlayan sebepler. Bakın bu sözleri söyleyen adam yedi yüz küsur sekiz yüz sene önce yaşamış bir alim. Diyor ki yer, yer kütlesinde kara, karada diyor bir enerji, bir hava sıkışır.
Nasıl diyor bir kapta hava sıkıştığında en zayıf noktadan diyor patlar. Yeryüzü de böyledir diyor. En zayıf noktadan ne yapar? Patlar. Bu neyi onun? Yeryüzündeki fizik kuralları, sebebi, matematiği. Ama bu niye oldu? Allah-u Teala bunu niye gönderdi? Hikmet ne? Bunu da görmek lazım. Olayı sadece neyle açıklamamak gerekiyor? Bilimsel olarak. Hadi açıkla bakalım balıkların cumartesi günü gelmesini, haftanın diğer günlerinin gelmemesini bilimsel olarak açıkla. Değil mi arkadaşlar? Allah-u Teala bunları helak ediyor. فَلَمَّا عَتَوْا عَمَّا نُهُوا عَنْهُ. Bunlar yani Allah'ın emirlerine kulak asmayan, isyan edenler فَلَمَّا عَتَوْا عَنْ مَا نُهُوا عَنْهُ قُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَادَةً خَاسِئِينَ. Onlara dedik ki ne olun? Aşağılık maymunlara dönüşün. Allah-u Teala'nın bir cezası var değerli kardeşlerim. O da insanları ne yapması? Mesh etmesi. Yani başka bir varlığa çevirmesi. Nasıl ki seni insan olarak yarattı. Spermden, anne karnında bir insan olarak yarattı. Aynı Allah-u Teala seni neye çevirmeye kadir? Maymuna çevirmeye kadir. Yani bu Allah-u Teala'ya zor değil. Seni yoktan var edene nasıl zor olsun ki insanı insan suretinden başka bir surete ne yapması? Çevirmesi arkadaşlar. Bazen bazı kişiler görüyoruz. Adamda hastalık var. Adamın sırtı aynı öyle kıl çıkmış ki, öyle tüy çıkmış ki yani arkadan baksan insan demez. Ne dersin? Maymun dersin yani. Ben kendi gözümle gördüm yani böyle bir hasta. Yani Allah-u Teala kadir. Bunları da neye çeviriyor? İsyanlarından dolayı maymuna çeviriyor. Ve bazı tefsir alimleri zikrediyor, zikrediyor İsrailiyattandır. Zikredilebilir. Adamlar çıkıp bakıyorlar helak olunca, bunlar maymuna çevrilince bu hileyi yapanlara kimse yok. O gün kimse çıkmamış. Evlerine gidip bir bakıyorlar ki adamlar maymun olmuşlar. Adamlar konuşamıyorlar. Bunlar soruyorlar, anlıyorlar, baş sallıyorlar. Ama cevap veremiyorlar. Yok. Çünkü Allah-u Teala ne yaptı? Konuşma e, özelliğini aldı. İnsanların pek çoğu belli bir yaşta, belli bir olayda, belli bir kazada ne yapabiliyor? Konuşurken konuşamaz hale gelebiliyor. Konuştuğu dili unutup başka dillerde konuşan insanlar var. Demek ki Allah-u Teala bunlara kadir arkadaşlar. Allah-u Teala bunları maymuna çeviriyor. Bakara suresinde de diyor ki Allah-u Teala Ve لَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذ۪ينَ اَعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. Biz bu olayı diyor geçmişte ve gelecekte ne yaptık? Bir ibret alma olayı yaptık. Yani bunu yaşayan insanlar bildi. Bakma insanoğlu e, hafızayı beşer neyle malüldür diyorlar? Nisyan ile, unutmakla. Burada birçoğunuz doksan dokuz dep doksan sekiz depremini, doksan dokuz depremini unuttu. Değil mi? Niye? Çünkü hafızayı beşer nisyan ile malul. Bu olaylar yaşandı bir tarihte. İnsanoğlu. İnsanoğlu daha dün yediği yemeği unutuyor. Allah Teala diyor ki biz diyor ama ne yaptık onları? Bir ibret ve mev'iza, öğüt olarak ne yaptık? Bıraktık. İşte Kur'an'da okuyoruz. Bunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Muttakilere, takva sahiplerine de nedir? Bir öğüttür. Demek ki Allah Teala bazı insanları neye çevirdi? Maymuna çevirdi. Peki bu evrimcilere bir delil olur mu? Yani bak işte insanın bir türü maymundan geldi. Olmaz. Çünkü Allah Teala e, Peygamberimiz rivayet ediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İnne Allah azze ve celle İnne Allah azze ve celle lem yec'al lem yec'al li meshin neslen ve la akiben. Allah Teala e, mesh dediğimiz insanları başka bir surete çevirdiğinde, başka bir hayvana, maymuna çevirdiğinde onlara diyor ne yapmaz Allah Teala? Bir nesil, üreyecekleri bir nesil vermez. Yani o cezayı alıyorlar ve o şekilde ne yapıyorlar? Kalıyorlar, ölüyorlar, bitiyor. Onların üzerine böyle bir azap iniyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu ümmette de birilerinin bu cezaya maruz kalacağından bahsediyor. Kıyamete yakın. Kıyamet alametlerinden bir tanesi. Bir tane rivayette yekunu fi hâzihil ummeti hasfun ev meshun ev kazfun fi ehlil kader. Kaderi inkar edenler. Her şeyin rastgele olduğu, bir takdiri olmadığını söyleyenler içinde bu ümmetten diyor ne olacak? Birileri mesh olacak. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yekunu fi hâzihil umme hasfun ev meshun ev kazfun fi ehlil kader. Fi hâzihil umme hasfun ve meshun ve kazfun fekâle racul minel muslimin ya Resulallah ve metâ zâlik ve metâ zâk. Bir sahabe soruyor. Bu ne zaman olacak? Diyor ki kâle izâ zaharatil kaynâtu vel me'âzifu ve şuribetil humur. Allah Resulü buyuruyor ki ne zaman ulu orta şarkıcılar insanları eğlendirmek için çıkar, kadın şarkıcılar şarkı söyler. Ne zaman müzik aletleri ortaya çıkar her yerde. Ne zaman içki tabiri caizse su gibi içilir, işte o zaman.
Yani Allah-u Teala insanlığı günah işlediği zaman böyle bir belayla da ne yapıyor değerli kardeşlerim? Ee, tehdit ediyor. Tabi nedir? Hadiste geçen e, el-hasf. El-hasf yerin yarılıp ne yapması? İnsanları içine alması. İşte erozyon deniyor. Tsunami deniyor. Bir şeyler deniyor. Ne oluyor? Yer bir yarılıyor. Görüyorsunuz böyle. Yer akıyor gidiyor. İnsanlar içinde kayboluyor arkadaşlar. El-hasf bu. El-kazf gökten insanların başına ne yağması? Taş yağması. El-mesk de Allah-u Teala'nın ne yapması? İnsanları bir insan türünden maymuna çevirmesi. Bunlar hep Allah-u Teala'nın bizi korkuttuğu şeyler. Ee, Yüce Rabbim bizleri bundan muhafaza eylesin. Emri bil marufa devam edeceğiz. Nehy-i anil münkere devam edeceğiz. Allah'ın haramlarına neler bulmayacağız? Kendimizce çözümler bulmayacağız. Dosdoğru olacağız. Minareye kılıf uydurmayacağız, bulmayacağız. Bu dersten, bu ayetlerden, bu kıssalardan da bu ibretleri çıkaracağız. Yüce Rabbim bizleri hak üzere eylesin. Bize iman edenler olarak yaşatıp, imanlar olarak canımızı alsın. Zürriyetimizi, annemizi, babamızı iman üzere yaşatıp öldürsün. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.